Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Muska, dini kitap ve üzerinde Allah yazısı olan takılarla tuvalete ve benzeri yerlere girmek caiz midir? Tuvalete girerken kişinin üzerinde Allah adının yazılı olduğu kağıt, kitap veya Mushaf bulunması mekruhtur, uygun değildir. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğünün üzerinde Muhammedun Resulullah ibaresi yazılı olduğu için tuvalete girmeden önce yüzüğünü çıkarırdı. Ancak bu yazılar açıkta değilse, örneğin cepte bulunuyorsa veya bir şeye sarılı ise bunlarla tuvalete girmek mekruh olmamakla birlikte imkan dahilinde bundan da sakınmak daha uygun olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.